Bir maceranın daha sonuna geldik.
Sayende sıfıra sıfırız hala.
Sen beni suçlamadan rahat duramıyorsun herhalde.
Suç sende değil ki. Suç bende. Seni böyle peşime takarsam bu olur tabii ki. Ama işte bu da bana ders olsun.
Öf Kemal ya. Sayemde bugün adrenaline doydun. Ama böyle yine bir memnuniyetsizlik, yine bir homurdanma. Yemin ederim ben seni mutlu edemiyorum.
Sen eğer her şeyi mahvetmeseydin o Karen denen kızı tanıyan birini mutlaka bulacaktım.
Asıl sen beni adamın yanında böyle zorla zorla çekiştirmeseydin belki de o zaman ben bulacaktım.
Yok ya. Adam gelmiş orada sana asılıyor. Kah kah kah, keh keh keh. Ne oluyor be?
Ha, Kemal Bey siz bunu benden daha iyi bilirsiniz. Gözlerimin içine baka baka kadınla flörtleştin.
Ben orada kadının ağzından laf almaya çalışıyorum böyle, onu konuşturmaya çalışıyorum. Ama senin kıskançlığın yüzünden o da mahvoldu zaten.
Asıl sen kıskandın beni.
Evet ben kıskanıyorum, var mı? Senin havaya verdiğin nefesi bile kıskanıyorum. Oldu mu, rahatladın mı?
Hı. Hem de nasıl?
Hadi eve.
Bastığım toprağı kıskanma şimdi. İyi geceler Bond. Kemal Bond.
Çok iyi düşündüm bu kahvaltı işini.
Bu ara biraz böyle işe güce daldık. Seninle ilgilenemedim. O yüzden gelelim şöyle vakit geçirelim dedim.
Vallahi alışırsam hep isterim. Yani kurtulamazsın benden.
Efendim?
Kemal, sana acil bir şey söylemem lazım. Evde misin?
Hayır, dışarıdayım.
Şirkette misin?
Hayır.
Hı, servis edin lütfen. Önce beyefendiye.
Sen Asu'yla mısın?
Evet, kahvaltıdayım.
Hem de.
Sen bir şey mi söyleyecektin?
Demeyecektim bir şey Kemal. Sen orada keyfine bak. Geceleri benimle James Bond'culuk oyna, gündüzleri de Asu'yla kahvaltı yap, beni delirt. Ha bu arada, siz hangi ara buluştunuz? Yoksa Asu gece sana mı geldi?
Tabii ki hayır.
İyi tamam.
Bir şey mi söyleyecektin?
Sabah kahvaltısı niyetine söyleyeceklerimi yuttum.
Söyle.
Çok önemliydi ama söylemeyeceğim işte. Yediklerim meraktan midene otursun. Gıcık.
Nihan Kozcuoğlu ne istiyormuş senden sabah sabah?
Ah. Hiç. İş güç işte. Hadi. Omletini soğutma. Enfes bir şey olmuş. İnanılmaz.
Bana bir paket gelmiş.
Evet efendim, çalışma odanıza bıraktım.
Çalışma odamda kimse var mı?
Hayır efendim, siz yokken odanıza kimse girmiyor.
Ne yapıyorsun Nihan ya? Ne yapıyorsun? Zaten Asu'yla.